Kanka bu plaka var ya. Tamam.
Evet kanka.
Tam kafadan.
Buraya 15.
Kafa avcısı.
saniye yapmam lazım.
Bir saniye kanka sal.
Saldım.
Kafa avcısı.
Masa almıyor buradan.
Kafa avcısı.
Aa dur. Oğuz. Kanka gel benim odaya.
Tam kafadan.
Gel buraya Oğuz bir iki saniye.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gel gel.
Şuradan yapsana kanka. Oyunda değilim ben.
Kanka şimdi keskin keskin nişancıda şey deneyeceğim.
Ne?
Dur lan dur. Antrenman modunda yap.
Tam kafadan.
Sen
Aleykümselam.
kimsin? Ne yapıyorsun ya?
Bir burada şey yapıyor ya. Bak. Geldim. Diyorum aşağıya. Bu bastıklarımı sileceğim.
Oğuz,
Ha kanka.
oyunda mısın?
Gireceğim şimdi.
Kapattım.
Klavyeye basmadan oyundan nasıl çıkar? Bak tuşları almamış işte. Amına kodumu.
Abi siktir böyle mi?
Tam kafadan.
Oğlum çok iyi lan.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Heh, geldi. Buradan ayarlamak lazım.
Hazır kanka.
Ne yapıyorsun?
Makro ayarlamaya çalışıyorum. Amına koyayım.
Hı.
Bak oyuna buradan girince tuş seçmiyor. Dur. Oyundan çıkmayı nasıl yapacağız onu düşünüyorum.
Kafa avcısı.
Kafa bas. Gelmiş olması gerekiyor.
Seçmemiş. Seçmemiş kanka.
Dur seni bir atıyorum çıkar.
Tam kafadan.
Ve kendim deneyeceğim amına koyayım.
Dene.
Anca bu şekilde olabilir.
Lan oğlum çok saçma ya. Seninki de saçma kanka. O şeyi görmem lazım. Yani kendin yapman için 15 MS yazman lazım oraya. Gözükmüyor.
Kanka antrenman modunda mısın?
Mavi takım kazandı.
15 milisaniye değil mi Oğuz? Kaydettim.
Kanka onlar şey yapıyor.
15 ama bir tane değil.
Makro ayarlıyor.
Bir sürü 15.
Kaç?
Bir sürü 15 milisaniye olsun. En az 30-40 tane.
QQ'da mı olacak yani şimdi Oğuz bu olay?
Lan oğlum sniper değil. Sekmeme yapıyorum ben sana.
Tepmemeyi nasıl yapacağız?
Tamam işte şey 15 milisaniye olsun.
Bak dur seni ben tekrar alayım. Gir bana tekrar. Şeye.
Kanka şu şey atsana bir elindekini.
Kanka öyle değişik şeyler olmasın da gir bana falan.
Ne oldu?
Samet.
Şey TV'den gel efendim.
Şu elindekini bir atsana kanka, bir de ondan deneyeceğim.